Aslında konuyu Melis'e getireceğim de bu eleştiri mekanizmasının bir taraftan mutlaka işlemesi lazım. Bir otokontroldür aynı zamanda. Ee, ama eleştiriden daha ziyade bence daha tehlikeli olan bir hastalığı ya da herhangi bir şeyi e, ekranda fazlaca malzeme yapmak ve bundan prim yapmak, bu daha tehlikeli bir hastalık haline dönebilir yani, onu hemen söyleyeyim. Şimdi Melis, seninle ilgili de ben Kelebek, yani Hürriyet Gazetesi'ni aldığımda Kelebek ekine ulaşayım diye, yani önceki Hürriyet'i mi okusam, Kelebeğe mi geçsem, insanlara da herhalde böyle bir şey oluyordur. Bu ek durumu,
Çelişki. Bende de oluyor. Eki mi okusam önce gazeteyi mi?
e, bu ekler bir güzel oldu yani. Bu ekler bir keyifli oldu. Çoğu gazetenin ekine, eki çok sattırıyor. Belki de gazeteyi de sattıran adam bir tanesi ek, doğru mu?
Mut- Mutlaka yani.
Senin bu e, Milliyet oldu, Radikal oldu daha önce ve nihayetinde e, Hürriyet oldu, Kelebek oldu ve ciddi sert eleştiriler yapıyorsun.
Evet. Hı hı. As
Yani mizah da olsa içinde.
bana öyle gibi gelmiyor. Hani çünkü bir hakaret yok içinde. Ama işte öyle diyorlar.
Ya bu eleştiri nasıl oluyor biliyor musun? Sen yazınca sana öyle gelmiyor da ben okurken ona herkesin okuduğunu düşünüyorum ya, benim dışında da.
Evet, doğru.
O gerçekten ben bunun aslında böyle değil, hay Allah ya ben bunu nasıl olsa da anlatsam Melis'e e, deme durumu da olabilir yani. Hani bu eleştirilerdeki sıkıntı da aslında o.
Evet, açıklama o- oluyor e, ya da mail atıyorlar falan.
Arayan oluyor mu çok?
Kendilerini açıklama ihti- ama neyini açıklayacaksınız ki? Yani giymişsiniz onu. Çıkmışsınız yani hani nasıl bir açıklama ol- olabilir? Yani bana saçma geliyor.
Çok mu kötü giyiniyor bizim ünlülerimiz? Yani gerçekten, çünkü her gün bir malzeme çıkıyorsa sana ve her gün ayrı insan çıkıyorsa bir sıkıntı var demektir yani.
Ba <laughs> Var ama o gözle bakınca da buluyor insan. Yani ille baştan ayağa kötü olmak zorunda değil de mesela işte şurasında bir şey de takıp yazabilirim.
Evet.
Ama malzeme genel olarak bol. Bazen hani işler kesat oluyor. Hani daha ne bileyim bir gün önceden çok fotoğraf olmuyor ya da insanlar düzgün giymiş oluyor ama bir tane ne yapıp edip
İlla bir tane çıkıyor.
Ben birini biliyorum.
bulmak koymak gerekiyor.
Reha Muhtar için yazmışsınız değil mi?
Ha, geçenlerde.
Ha.
Evet, Reha abiyle hatta şu anda ciddi bir kapışma içindesiniz herhalde.
Yani kendisi biraz öfkelenmiş anladığım kadarıyla.
Diyor ki Melis Hanım, e, botla diyor spora, yok, ne postallarla spora gitse şey, bir şey daha var. O
O
Evet, yani,
tiftik.
cevabımdı. Tiftik kazakla yüzse.
Hayır hayır.
yani lo,
Tabii tabii ben cevabınızı okuyup ikinizi anlamaya çalışıyorum.
Ha.
Tiftikli bir kazakla da yüzerse bundan sonra yazmayacağım diyorsun.
Dönüp bakmam.
lokal lokal isim üzerinden aslında gitmeye gerek yok. Bende de Demet Akalın, Süreyya Yalçın, Seren Ertan, Rahmi Koç, Hülya Avşar, herkesle ilgili zaten var bir şeyler söylemişsin.
Ama ben okuduğumu söylüyorum Beyaz.
Tek tek isim üzerine.
Benle ilgili hiçbir şey söylemediğini biliyorum mesela. Benle ilgili hiçbir şey yok.
Nasıl? Ha, size.
Hiçbir şey. Çünkü ben dolaşmıyorum.
Aa.
Çünkü ben öyle giyinmeyeyim işinde değilim.
Ne?
Kendini de kurtardın abi.
Ya ben evde oturuyorum.
Çok güzel, tebrik ediyorum.
<laughs>
Konuya yandan girdin, kendine atladın. Biz böyle kaldık konunun içinde yani.
Hayır.
Peki.
Şimdi, şimdi ben yarın biraz sonra ceket değiştireceğim de onun için.
Öyle mi?
Evet.
Ha, ikinci bir kostümünüz daha var.
E, yani e, bu artık böyle bu işler.
Bugün zaten evden çıkarken Melis Alphan programa geliyor diye Allah'ım onu giy, onu çıkar, bunu giy.
Evet.
Yok yok, buna kesin takar, buna kesin bir şey söyler.
Yok, ben beyazı Altan için giyeceğim. O çünkü giyinmeden <laughs> geldi.
Vallahi açık konuş. Şu kostümde bir sıkıntı var mı? Gerçekten. Vallahi açık değerlendir ya. Bir sıkıntı yok. Hiç beğenmedim de diyebilirsin. Keseriz oralarını. Ee, bir şey söyleyebilirsin bunun için. Ne dersin mesela? Bu buna olmamış, bu buna olmamış, bu...
Eski bir İngiliz resmi gibi duruyor değil mi? Böyle ava giden falan.
Sen genelde hep takım elbise giyiyordun değil mi?
Genel takım ama bu sene daha spor giyiyor.
Bugün spor. Ha.
Ya bu ava giden İngilizler olur yani böyle. Ördek avlamış da falan. Öyle bir hali var yani.
Acaba kravat olmasaymış mesela.
Efendim?
Kravat olmasaymış. E, Ceket spor.
Hemen çıkartayım ablam, sen öyle bir şey.
Çıkar.
<laughs> Ceket spor, şey kot falan altına.
Kravat olmasaymış ama... Güzel mi? Kot, ceket falan iyi değil mi?
Yeni bir ceket alabilirdim. Bu eski değil mi? Dar gibi biraz.
Yok.
Peki, şimdi dönüyoruz.
<laughs>
İşte bu.
Halka soruyoruz.
Konu.
Kıyafetle ilgili. Vallahi Melis'ciğim bir şey söyleyeyim. Ne yazarsan yaz, insanlar halk değerlendiriyor yani. <laughs> Biz Melis Alphan'la ilgili, şimdi ciddi okuyan var okumayan var, belki bilmiyor olabilirsiniz. Bilenler için söyleyeyim. Ciddi sert eleştiriler var. Yani rüküşsün falan diye başlıyor. O da giyilir mi o kürk kardeşim, hangi hayvanı kestin de üzerine bağladın diye devam eden eleştiriler var. Tabii doğruluk payı çok yüksek. Ben de okurken yani
Aslında Melis Alphan'ı da eleştirecek bir konu var. Mesela birisi de çıksa o da onu eleştirir. Böyle
işte yaptık.
Olur.
böyle devam eder iş yani.
Yaptık abi, yaptık.
Yok daha nerede, isterseniz başlayayım ben yani.
Yaptık, bir tane V T R hazırladık.
Öyle verin.
Melis Alphan'ın,
V T R mi?
Aa!
valla Melis Alphan'ın eski fotoğraflarını ele geçirdik.
Aa!
Nasıl?
Aa.
Gerçekten.
Nasıl ya?
Ee,
Bakalım.
e Melis'ciğim bize de bir malzeme geliyor tabii yani. Biz de, biz de boş durmuyoruz. Melis Alphan'ın eski fotoğraflarını ele geçirdik ve o fotoğraflar üzerine, kıyafetleri üzerine birer değerlendirme yaptık.
Ne?
İzleyelim mi?
Facebook falan mı? Ne bu?
Ha, Facebook'tan da olabilir.
<laughs>
Facebook'tan mı? Evet, Facebook'tanmış.
Ah kahretsin.
Facebook'tanmış. İzleyelim Melis Alphan'ı, bakalım neler demişiz.
Melis babaanne ile karaoke keyfi. Bu fotoğrafımızda krem rengi puantiyeli babaanne elbisesiyle ortamda domestik rüzgarlar estiren bir Melis görüyoruz. Kişisel fon manzarası içinse Melis, elbisesiyle yakaladığı babaanne etkisinin altını çizecek aksesuarlar tercih ederek bir kere daha gönülleri fethediyor. Konsolun alt rafındaki laptop, elindeki siyah üstüne mavi bantlı mikrofon ve kucağındaki metalik gri cep telefonuyla bir yandan modernizme ve teknolojiye göz kırpmayı da ihmal etmeyen Melis, adeta babaanne gibi de olsam ben daha ölmedim diyor ve bizden bu kreasyonu için de on üzerinden dokuz puan alıyor.
Hadi yine iyisin Melis. Hadi yine az cambaz değilsin. Az çakal değilsin Melis. Az sırtlan değilsin Melis. Melis ne koy de dokuz puanı kapmasını biliyor. Melis Yeti Alpan. Buradaysa bambaşka bir Melis'le tanışıyoruz. Kim bilir hangi memleketin çatlatan ayazlarında sekiz kat kıyafetin içerisinden bizlere sıcacık Akdeniz gülümsemesini sergileyen Melis, manşetleri ve yakası gerçek yeti kürkü, geri kalanı gerçek kot olan bir paltoyla hem seksenlere bir saygı duruşu hem de PETA ve Greenpeace'e gelin beni bildiğiniz gibi yapın, Allah yarattı demeyin mesajı veriyor. Elindeki aksesuarlar, kız anahtarlığı vesaireyle de normalliğe selam çakan Melis bizden on üzerinden dokuz puanı kapıyor. Mekan şahaneymiş Melis. Burada Melis'i Asya'nın bir yerlerinde görüyoruz. Giydiği beyaz body ile beyazın temizlik ve saflığını vurgulayan Melis, aksesuar olarak alnına tapınak yerleştirerek bu moda işlerinde bizden fersah fersah ileride olduğunu bir kez daha kanıtlamış. Melis'e puanımız dokuz.
Evet, nacizane. <laughs> Nacizane bir şey söyleyeceğim, ondan sonra bu konuyu e, kapatacağım.
Metinleri kim yazdıysa izindeyken alalım arkadaş.
Gerçekten metinleri çok değerli bir e, ekibimiz var. Zaytung. E, o sevgili arkadaşlarımız yazdı. Vallahi veririm gerçekten de istersen. Bu geri arayanlarla bir polemiğe giriyor musun? Yani böyle bir sohbete giriyor musun?
Yok, hiç.
Yok, girmiyorsun.
Yani mümkünse zaten hiç öyle bir şey olmasa tercih ederim.
Bizim nasıl iyi giyinmemizi aslında bekliyor. Yani ben hatırlıyorum, annelerinizden bilmez misiniz? Pazar sabahı annem kalkar, komşu kadınlar da öyleydi yani, mahallelere bakın öyledir yani hala. Bakkala giderlerken annemin ben kreasyonunu söyleyeyim. Üstte palto, kışın, altta eşofman, onun altında topuklu ayakkabı.
Pijama.
Yani ne bulduysa giyen yani, anladın mı? Bir de böyle tıkır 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 tıkır. Yani oradan zaten kendimizi düzeltmemiz bir mucize.